Fatma, bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii.
İpek, Sinan'la ne zamandır gizli gizli buluşuyorsunuz? Bana doğruyu söyle.
Nesrin'in dediği gibi gizli gizli buluşmuyoruz Meryem teyze.
Peki Nesrin'in söyledikleri nedir? Anneme gidiyorum dediğin gün seni Sinan'la görmüş.
Sana her şeyi anlatacağım Meryem teyze. Kapıyı açıp hemen geliyorum.
Nesrin yalan söylüyor Meryem teyze. Ben sana her şeyi anlatacağım, merak etme. Olanların hepsi bu Meryem teyzeciğim. Ya İpek annesini uğramıştı işte. Ben de yanında gittim. Ya sonra çıkıp geldik. Başka bir şey olmadı.
Peki sahilde ne işiniz vardı?
Biz sahilde biraz oturup sohbet ettik. Nesrin dediği gibi gizli gizli buluşmadık Meryem teyze. Zaten böyle bir şey olamaz. Hem o gün evden nasıl çıktığımı sen de gördün.
İpek'le aramızda dedikleri gibi asla bir şey olamaz Meryem teyzeciğim. Biz sadece arkadaşça konuşuyoruz, hepsi bu.
Tamam. Nesrin bilip bilmeden kimseyi suçlamasın.
Bunun bilip bilmemeyle ne alakası var Meryem Hanım? Gözümle gördüm diyor kız.
Ben de onu gördüm. Şule Hanım'ın arabasına binerken gördüm. Yani hiç de öyle tesadüf gibi falan değildi. Şule Hanım arabasıyla onun önünde durdu. Nesrin de arabaya bindi. Hayır, anlamadığım bir şey var. Evden işlerim var diye çıkıyor ama Şule Hanım'a ne iş olabilir ki?
Nesrin'in evin satışıyla ilgili işleri olduğunu söylemiştin bana. Fatma, bu konu artık kapansın. Kimse de ağzını açıp tek laf etmesin. Yani evdeki gerginlik yeter zaten.
Aman. Alo.
Ayşe, seninle konuşmamız gerek.
Ben buralardan hiçbir yere gitmiyorum. Bu şehirden ancak benim ölüm çıkar.
Tamam, konuşmamız gereken önemli bir şey var. Peki, sen bilirsin Ayşe.
Dur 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 dur. Ne konuşacaksın benimle?
Eğer gelirsen öğrenirsin.
Tamam. Biliyorum orayı.
Tamam, bir saat sonra görüşürüz.
Tamam. Geçen gün buradan defol git diyor. Şimdi de gel konuşalım diyor. Ne haltlar çeviriyor bu kadın?
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Çay.
Tabii hemen getiriyorum.
Biraz geç kaldım galiba.
Önemli değil. Ne soracaktın bana?
Aa, dur Ayşe, ne acelem var? Ben de bir çay içeyim.
Buyurun, ne alırsınız?
Bize iki çay lütfen.
Hemen efendim.
Ayşe, ailenden ve çevrenden kimse oğlun olduğunu biliyor mu?
Nereden çıktı bu?
Sadece cevap ver bana. Biliyor mu bilmiyor mu? Evet, cevap bekliyorum.
Bir şey oldu. Yoksa bu kadın gelip benimle böyle iyilikle konuşmazdı.
Bu ne biliyor musun Ayşe? Oğlunun fotoğrafı. Eğer benimle doğru düzgün konuşursan sana bunu gösteririm. Evet. Soruma yanıt vermedin Ayşe. Çocuklarla ilgili gerçeği senden başka bilen var mı?
Allah rızası için bunu bana ver.
Ayşe cevap ver.
Yok. Ailem bile bilmiyor. Kime söyleyebilirdim? Çocuğumu para için verdim diye kime diyebilirim?
Ayşe yalan söyleme. Bu işi sen, ben, bir de o hemşirenin bildiğini biliyorum. Ben başka kimseye bir şey söylemedim.
Şunu bana ver.
Hayır. Onu sana vermeyeceğim. Sadece birkaç saniyeliğine bakabilirsin, o kadar. Şimdi sana son kez soruyorum. Kimse biliyor mu, bilmiyor mu? Aslında sana bunu yapmamam gerekiyordu. Sen bana İpek'in fotoğrafını göstermedin ama. Hadi al. Aptal. Ona gerçekten de oğlunun fotoğrafını göstereceğime inanmış. Ne yapıyorsun sen?
Ver o fotoğrafı bana.
Bırak.
Ver.
Ayşe bırak.
Ver diyorum.
Aa, bırak çantamı.
Ver. Ver o fotoğrafı bana.
Ayşe.
Ver diyorum.
Bırak çantamı.
Ver şunu bana.
Bırak diyorum sana.
Ver.
Bırak.
Ver onu bana.
Yok bir şey.
Hanımefendi bir şey olmadığına emin misiniz?
Bir ona bakın bir de bana bakın. Ona ait bir şey olabilir mi bende?
Onda bana ait bir şey var. Ver diyorum lütfen.
Uzak tutun şunu benden.
Ablacığım sen de bir dur gözünü seveyim ya.
Ya bir dakika oğlum, dursana, tutmasana beni.
Hesabı kim verecek abla?
Ya kardeşim hemen geleceğim, bırak beni.
Ablacığım uğraştırma beni. Şu hesabı ver de öyle git.
Yahu dur bir dakika be oğlum, dur, dur. Ah. Al şunu, al şunu Handan. Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.